Abi şöyle alalım ya, bir şey soru sor.
Yürü babalar, ne haber?
İyi abi.
Ya abi sen nasılsın?
Şöyle alsaydık efendim.
Ne haber abi, nasılsınız?
İyiyiz vallahi, siz nasılsınız?
İyi abi, teşekkür ederiz.
E şey ne diyeceğim, konuştuk o maç mevzunu.
Konuştuk.
Yazıştık daha doğrusu.
Tamam.
Bitirek de.
Celil Bey, bir
Evet.
Sen nasılsın abi?
şeyler konuşalım efendim. Gitmeden.
Konuşalım abi. Ne haber, nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi, aynı devam. İşten eve, evden işe.
Adıyaman'a gitmiştiniz galiba kardeşimlerden.
Gittik abi, evet. Avrupa Birliği ile ilgili bir şey vardı. Adıyaman Valiliği ile ortak işte Nemrut'a çıkıp orada bir, bir kralın vasiyetini okumak falan gibi bir durum. Güzeldi yani, çok güzeldi abi.
Daha önce gitmiş miydiniz oraya?
Hiç gitmedim ama yani bambaşka bir yermiş yani. Her, herkesin hayatında bir kere gitme.
Herkesin gidip
Birazcık çıkışı ve inişi zor <laughs> ama normali güzel yani.
Peki var mı gitmek istediğiniz başka yerler gidemediğiniz?
Abi vallahi işte böyle yerlere de zaten hani böyle fırsatlar olunca gidiyorsun. Başka türlü çok zor. İşte turne oluyor mesela, Ordu'ya gidiyorsun, gittim bayıldım mesela. Onun dışında zaten siz de biliyorsunuz abi işte sabah uyan sete git, akşam gel yat patates çuvalı gibi. <laughs> Sabah kalk sete git, öyle devam yani.
Peki dizi devam ediyor, set devam ediyor da bir yandan yeni şarkılar
Canlar. Abi onlara inşallah yaza ya.
yaza mı?
Çünkü hiç vakit yok. Yani işte evvelden verilmiş sözleri anca tutabiliyoruz. İşte Bodrum'a gideceğim Perşembe günü, pardon Cuma günü. Onun dışında hele şimdilik şu kardeşlerim sezon finaline gelelim. Ondan sonra yazın bol bol beraberiz inşallah.
Peki hanımefendiyi soracaktım ben.
E kız arkadaşım oğlum, tanımıyor musun?
Tanımıyorum. Tanımıyorum.
Dilara Hanım.
Ben tanımıyorum da o yüzden.
Ha Dilara.
Peki ee, şey diyeceğim.
<laughs> Deliye bak. <laughs> Sanki saklıyormuşum gibi.
Geç, geçtiğimiz günlerde e, Teoman'ın bir açıklaması vardı.
Ha.
Bekarlık, bekar, bekarlık sultanlıktır dedi.
Ne demiş yine? <laughs> Onu, ha bir şey söyleyeceğim.
Sence öyle mi abi?
Teoman demeden önce öyle bir şey yok muydu? <laughs> Yeni mi böyle bir şey, yeni mi farkına vardık bunu? Bilmiyorum abi, ben ev hayatını seviyorum ya.
Düşünür müsün evlenmeyi tekrardan?
Ya al tekrardan mı? Oğlum hiç evlenmedim ki.
Tamam yani evlenir misin?
<laughs> Bakacağız müdür. <laughs> Hadi görüşürüz abi.
Şu köpeği böyle camı açtırsana.